İyi akşamlar. Bu sefer Karadeniz'in karşı kıyısından merhabalar demeyeceğim. Çünkü Türkiye'deyim ve bu yayınımı Türkiye'den yapacağım. Kısa bir yayın olacak. Birkaç kişi bana daha kısa yapın, daha sık sık yapın ama 10-15 dakikayı geçmeyecek şekilde yayınlarınızı yaparsanız daha çok seyredeceğiz dedi. Ben de ona göre daha kısa yayınları hazırlamaya çalışacağım. Siz de bu videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü böylece gerçekleri paylaşmaya yardımcı oluyorsunuz. Burada herhangi bir reklam veya bir kazanç söz konusu değil. Rus propagandasıyla mücadele söz konusudur. Bu videoların altına yorumlarınızı bırakarak, beğenilerinizi bırakarak kanalımın daha da görünür hale getiriyorsunuz. Ve böylece beraber propagandaya karşı savaşıyoruz. Onun için size şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu hafta neyi konuşacağız? Bahmut'tan başlayacağız. Sahadaki gelişmelerden başlayacağız. Çünkü herkesin ilk önce merak ettiği bir konu bu. Fakat bu yayının sonunda birkaç saat önce çıkan Putin'in tutuklama kararını da ele alacağım. Bu kararın ne anlama geldiğini, bundan sonraki hangi adımların alınacağını da söyleyeceğim. Onun için kesinlikle bu yayının sonuna kadar izleyin. Çünkü önemli bilgiler bir de bu videonun sonunda olacak. Ama Bahmut'tan başlayalım ve sahadaki gelişmelerden başlayalım. Orada durum nedir? Aslında geçen haftadan bu yana çok değişen bir şey olmadı. Çatışmalar aynı yönlerde Marinka, Avdiivka, Bahmut etrafında devam ediyor ve Bahmut'un etrafında geçen de dediğimiz gibi Rus askerleri bazı yeni toprakları ele geçirmeyi başarmışlar. Fakat enteresan bir şekilde bu hafta çıkan uluslararası araştırma enstitülerinin bilgilerine göre bir ay içerisinde Rusya'nın ele geçirebildiği topraklar Ukrayna topraklarının %0.01 payına denk geliyor. Yani çok önemsiz demeyeyim çünkü her karış toprak önemli ama ciddi bir kazanç olmadı o anlamda. Ciddi bir şekilde yeni topraklar ele geçirilmedi. Yaklaşık 100-150 kilometre kare arasında, yani o civarlarda değerlendirmelere göre Ukrayna toprakları işgal edildi ki bizim için büyük bir kayıp çünkü dediğim gibi her karış toprak önemli. Fakat Rusların orada kaybettikleri Asker, personel, tank, zırhlı araç, silah sayısına bakacak olursak bunları denkleştirmek çok zor. Çünkü geçen yılın Mayıs'tan itibaren bunu ele geçirmeye çalışıyorlardı ve şu an yine de hem şehrin güneyinden hem şehrin kuzeyinden saldırmaya başlıyorlar ama bunun yoğunluğu biraz daha düştü ve Ukraynalı askerlerinin sözlerine göre bu da artık Rusların güçlerinin tükenecek dereceye, tükenmiş olma derecesine yaklaştığına bir işaret olabilir. Genel olarak kayıplar nedir? Buna bakacak olursak hemen sizlerle o rakamları da paylaşayım. Şimdi ekranlarda bunları görüyorsunuz. Şu ana kadar Rus askerlerinin kayıpları 163.320 kişiye ulaştı. Toplam bu savaşın başladığı günden bugüne kadar 3506 tank kaybetmiş Rusya, bir de 6823 zırhlı araç. Bu hafta yine de bayağı önemli kayıpları vardı. Sadece yine de bu haftadan bahsedecek olursak mesela bir hafta içerisinde Rusya 6000'den fazla asker kaybetti. 58 tank, 60 hatta pardon 81 zırhlı araç vesaire. Yani bir hafta içinde yine de oldukça önemli rakamları görüyoruz. Genel olarak da durum şöyle: Herson'da, Zaporijya'da, Harkiv'de, diğer bölgelerde daha çok füze saldırılarıyla, drone saldırılarıyla, bir de Karadeniz'de bulunan gemilerle tehdit etti veya saldırdı Rusya, ama onun dışında toprak olarak, sahadaki gelişmeler olarak daha çok yine de Bakhmut'a odaklandı ve genel durum geçen haftaya göre çok değişmedi. Çatışmalar devam ediyor ve topraklar aşağı yukarı aynı. Ukrayna ve Rusya'nın kontrolü altında hangi bölgeler geçen hafta olmuşsa aynen bu hafta da devam etti. Fakat uluslararası dinamikler, uluslararası gelişmeler çok enteresan. Çünkü bu da artık dünyanın yavaş yavaş Putin'in kaybedeceğine inandığını gösteren gelişmeler ve bu savaşı bir an önce bitirmek için bir barış masasına geçme ihtiyacından değil, Ukrayna'ya ne gerekiyorsa kendi topraklarını geri alması için onu vermek gerektiğine inandığını gösteriyor. Mesela neden bahsediyorum? Mesela Polonya'da ve Slovakya'da alınan kararlardan bahsediyorum. Nedir bu kararlar? Ukrayna'ya jetler verilecek, Ukrayna'ya savaş uçakları verilecek.
Geçen yayınlarda bundan çok bahsettim. Dedim ki her sefer böyle sözde bir tavan vardı, bir kırmızı çizgi vardı. Evet, Ukrayna'ya silah verebiliriz ama tank veremeyiz mesela ve Ukrayna kendi etrafında müttefiklerini bir şekilde mobilize etmeye çalışıyordu. Bize tank lazım, tankları gönderin, işte leopardları gönderin, Abrahams'ları gönderin, şunları bunları gönderin diyorduk. Olmuyordu, sonra oldu. Ve hatta bir yayınımda dedim ki 7 farklı kalem vardı Ukrayna için özellikle hassas olan, ya Ukrayna için değil de Ukrayna'nın uluslararası ortakları, partnerleri için hassas olan konular. Ve bu 7 başlıklardan 6'sını artık alabildik. Sadece bir konuya giremedik. O da savaş uçakları. Çünkü çok çok hassas bir konu. Rusya'yı kimse provoke etmek istemiyor. Rusya'dan herkes korkuyor. Bir de Ukraynalılar hani jetleri kullanamazlar. F-16'ları veremeyiz vesaire vesaire. Hep bunlar vardı. Bu hafta ilk defa hem Polonya'dan hem Slovakya'dan evet Ukrayna'ya MiG 29 uçaklarını verebiliriz diye bir mesaj geldi. Hatta Polonya'dan önümüzdeki hafta 4 tane artık kullanılabilir halde, kullanılacak halde MiG-29'u bekliyoruz. Bundan sonra 10 tane daha gelecek. Aynı zamanda Slovakya'dan da bir haber geldi. Slovakya'da önümüzdeki günlerde 10-13 uçak gönderebilir. Bunlar teknik olarak daha kötü durumda fakat belirli işte onarım tarımdan sonra kullanılabilir ve hatta detaylar için kullanılabilir vesaire. Ama önemli olan artık bu da bir tabu değil. Bu da bizim için kapalı bir konu değil. Artık uçakları da almaya başladı Ukrayna. Bir şekilde Amerikan drone'un Karadeniz'in üstünden vurulmasıyla alakalı olabilir. Birçok eksper, birçok uzman bundan bahsediyor. Artık Rusya kendini o kadar rahat hissediyor ki Karadeniz bölgesinde bu drone'u vurduktan sonra hatta şey dediler, ben onu izledim mesela Rus kanallarında, Karadeniz havzası bizim Rus havzasıdır, Rusya'nın denizidir, Rusya'nın gölüdür, artık kimse buraya giremez. Türkiye girebilir mi? Türkiye'nin rolünü Rusya nasıl görüyor? O konuya girmeyeceğim. Çünkü hani Karadeniz'in Rus gölüne geçmesi çok hoş bir haber olmayabilir. Ama Amerikalılara karşı mesela bu kelimeleri kullandı. Genel olarak NATO'ya karşı, belki de önümüzdeki günlerde Türkiye'ye karşı da kullanabilir ki eskiden böyle bir şey de söyleniyordu. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunu söylemişti. Karadeniz'in Rus gölüne çevrilmesine, geçmesine müsaade vermeyeceğiz demişti ama şu an maalesef Rusya'nın gözüyle böyle görülüyor, böyle değerlendiriliyor. Karadeniz Rus gölüne dönüşüyor diye. Neyse, işte bu haftanın gelişmelerinden sonra hem Amerikan drone'uyla alakalı hem de Rusya'nın devam ettiği bu füze terörüyle artık böyle bir karar aldık. Onun için hem Polonya'dan hem de Slovakya'dan jetleri, savaş uçaklarını bekliyoruz Ukrayna'da. Son olarak önemli bir gelişme daha var. Putin'in tutuklama kararı çıktı. Nereden çıktı diyeceksiniz. Uluslararası Ceza Mahkemesi Ön Yargılama Dairesi'nden çıktı. Ve bu karar şöyle ön bir karar. Genelde açıklanmayan kararlar, hatta bu mahkemenin, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin bir temsilcisi dedi ki süreç bitmeden genelde sanıkların ve işte suçluların isimlerini açıklamıyoruz. Ama bu süreçte özellikle bu günlerde bunu çok önemli görüyoruz. Bu sürecin artık başlatılmış olduğunu açıklamak istiyoruz. Hem Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin için hem de çocuk ombudsmanı Maria Lvova-Belova için iki tane tutuklama kararı çıkarıldı dediler. Ne anlama geliyor? Neden çıkarıldı? Ukrayna'da başlattığı savaştan dolayı değil, Ukrayna'dan çocukları, genel olarak Ukrayna nüfusunu fakat ayrıca çocukları sürgün ettikleri için bir de zorla yurt dışına, Rusya'ya çıkardıkları için her ikisine karşı savaş suçu olarak bilinen, tanınan Ukraynalı çocukları ailelerinden alıp yurt dışına, Rusya'ya gönderilmesi konusunda bir dava açıldığı için tutuklama kararı çıkarıldı. Hatırlarsanız geçen yayınlarda, hatta özellikle son yayınımda bunu çok anlattım. İsterseniz bu videoya ayrıca bakabilirsiniz. Geçen haftanın videoma, orada bunu ayrı ayrı anlattım. Rusya'da sözde çocuk ombudsmanı var, Cumhurbaşkanı'na bağlı olan ve bu kadın Ukrayna'dan çalınan, başka kelime kullanamıyorum burada, ve zorla çıkarılan Ukraynalı çocuklarından biri hatta evlat edinmiş ve demiş ki bakın ben de Mariupol'den, Donbas'tan gelen bir oğlanı aldım, artık benim oğlum olacak demişti. Ben de o zaman dedim ki bu aslında savaş suçu sayılıyor. Çünkü çok çok ağır suçlar bunlar. Hatta Rusya'dan mevzuat bile değiştirilmiş o çocukların evlat edinme sürecini kolaylaştırmak için. Şimdi bunu sadece biz Ukrayna'da konuşuyor değiliz. Bütün dünya bunu görüyor. Dolayısıyla da ilk tepki, ilk karar tam bu konuda çocukların çalınmasıyla, sürgün edilmesiyle, Rusya'ya gönderilmesiyle alakalı bir savaş çıktı. Ne anlama geliyor? Putin bugün yarın tutuklanacak mı dersiniz? Fiziki olarak artık iki tane polis gelip hani Putin'in ne bileyim bunkerine ve evine girip Putin'i cezaevine götürecekler mi? Kesinlikle hayır. O kadar saf değiliz, naif değiliz. Buna inanmayacağız. Fakat en az iki sebepten dolayı bu çok önemli. Hatta üç sebepten dolayı bu çok önemli bir karar. Bir, buna uluslararası dikkati çekmek, bu probleme uluslararası dikkati çekmek ve artık Putin Cumhurbaşkanı olmaktan çıktıktan sonra, yani Cumhurbaşkanı olmadıktan sonra onun tutuklanması daha kolay olacak ve onun davasına eklenecek dosyalar bunlar. Fakat bunu şu an belirtmek, bunu şu an kağıda yazmak çok önemli bir şey. Bu bir. İkinci, çünkü eminim ki savaş bittikten sonra ve umarım ki Ukrayna bu savaşı kazandıktan sonra ille ki uluslararası tribünal de olacak, özel uluslararası mahkeme de olacak ve o davalara eklenecek dosyalar bunlar. İkincisi olarak şu an Putin yurt dışına çıkamayacak. Çünkü sadece Rusya'nın içinde kaldığı sürece kendini güvenlikte hissedebilir. Herhangi bir ülkeye çıktıktan sonra tutuklanacak. Zaten çıkmıyor diyeceksiniz, doğru, ama bazı yerlere yine de çıkıyordu. Hatta sözcüsü Maria Zaharova bugün dedi ki biz bunu tanımıyoruz. Zaten Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kararlarını hiç tanımıyoruz ki zaten Rusya uluslararası hukuku da tanımıyor. Samimi konuşalım ama bunu özellikle söylediler. Hani biz o kararları tanımayacağız. Bizim için yok hükmünde, yok sayıyoruz onu. Fakat artık onlar istediklerini sayabilirler. Yine de yurt dışına, Rusya'nın sınırları dışına çıkamayacak. Bu çok önemli. Üçüncü bir konu daha var. Bu da artık itibarıyla alakalı bir şey. Uluslararası imajıyla ilgili bir şey. Mesela şu an bir cumhurbaşkanı Putin'e telefon açmak isterse veya bir cumhurbaşkanı Putin'in elini sıkmak isterse, Putin ile konuşmak isterse, aynı masaya gelmek isterse ne oluyor? Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin tutuklusunun elini sıkmış olacak veya savaş suçlusuyla konuşuyor olacak veya uluslararası toplum tarafından bir savaş suçlusu olarak resmen tanınan biriyle bir anlaşma imzalama kalkışacak ki artık o ikinci lider, yani Putin'in irtibata, Putin ile irtibata geçen bir lider için çok hoş bir şey olmayabilir. Dolayısıyla da bütün bunları göz önüne bulundurursak hem genel olarak uluslararası imajıyla, saygıyla, itibarıyla alakalı hem de uluslararası hukuk açısından bunu şu an bildirmek, belirtmek ve kağıda yazmak hem de genel olarak bundan sonraki hukuki süreçler açısından çok önemli bir şey. Bunun üstüne de Putin'in yurt dışına çıkmasını çok çok zorlayacak ve hatta imkansız kılacak bir şey bu. Dolayısıyla da yavaş yavaş artık hem Polonya'dan, Slovakya'dan o jetlerin gelmesiyle hem Putin için ve onun çocuk ombudsmanı için bu tutuklama kararının çıkmasıyla hem de Avrupa Komisyonu'ndan gelen açıklamasıyla ki bugün şunu dediler: artık Rusya'nın enerji şantajı bir işe yaramadı, biz Rusya'dan korkmuyoruz, gaz almıyoruz, kışı geçtik, donmadık, baskıyı uygulayacağız, devam edeceğiz. Bütün bu gelişmeleriyle artık Rusya'nın, Putin'in rejiminin ve genel olarak bu tamamen haksız savaşın sonuna yavaş yavaş yaklaştığımızı görüyoruz ve bütün dünyanın artık Ukrayna'dan yana olduklarını ve bunu daha net bir şekilde, daha aktif bir şekilde dile getirmeye başladıklarını görüyoruz. Önümüzdeki haftanın gelişmelerine bakacağız. Bu güzel haberlerin devamını gelecek mi? Uçakların yanında başka bir şey Ukrayna'ya gelecek mi? Ona bakacağız. Bir de tabii ki sahadaki gelişmeleri izlemeye devam edeceğiz. Böylece bu yayını bitiriyorum. Önümüzdeki hafta sizlerle tekrar yeni yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.